Selamlar bugün ise ne aldım bakayım de Smolder aldım abi. Smolder arkadaşlar şu an midde bayağı güçlü. A D'de de güçlü. Buff aldı. İnanılmaz bozuk abi. Ne yapıyor? Mid carry'nin oynuyor. Gel oğlum sen mid carry'nin oynuyorsun, gel buraya. Lan mid carry'nin yapıyor lan rahatta. Donan şart da almamış. Gel buraya gel gel. Yunar'ı ölürüm sen keser. Ignite'lı mı? Ignite'lı oynuyor. Bana uç bak bana. Aa neyse ya. Ben bunu bayağı döveceğim. Sana yasak var, haberin olsun gel. Sana yasak. Aha gel oğlum. Oh gel gel gel. Bas o potuna. Hangi akıl mesajı mid carry'ni yap çocuk. Midi yeniyor arkadaşlar. Her matchup'ı yeniyor. Mesaj çalmayayım diye. Çalacağım ki. Aa E bastı son anda. Çalamadım. Hit ettik gelir kesin yüzde gelir bu. <laughs> O kesin capler miydi? Hit ettik çocuğu. Lan base'ine. Neyse E gelsin ya kemeyiz ya. Bu adama vuruyorum acı. Ay flash Q atsak ototaki ölürdü galiba değil mi? Neyse. üç olacak, W'si gelmiştir. Yani Char dürtüyor, vuruyor, dürtüyor, vuruyor. İkisi de mevcut olduğu için bir tık güçlü arkadaşlar. Bir istiyorsan gel. Adam bize flash atacak. Farm alabiliyor mu? sekiz farm düşüyor. Uş ya uzak dur farmdan. W'su var ya, bekliyor W'suna da Lee Sin'i çağıracak galiba. Lee Sin bence şeydir ya. Topladır abi. Lan git hadi base'ine la. Adam uzaktan farm'a bakıyor. Evet, pasiften can regeni. O P gerim modu. Bu arada arkadaşlar videolara like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz, seviniyorum. Atarsanız süper olur. Akıyoruz abi. Gittikçe toparlıyoruz. Canlı yayında bekliyorum. Akşam yine açıyorum. Kick'te Apophis sıfır yazarak gelebilirsiniz. Master'da oynuyoruz West'te yani takır takır. İyi durumdayız baya. Beklerim yani. Hard modda ilerliyoruz. Reis sen şey yapma ya. Öyle kal. Otomatik can doluyor zaten. Minyona da yaklaşma. Adam hiç dokuz farm. Hiçbir şey yapmadan canlı fulledi. Gidip gelse daha çok farm alırdı galiba. <laughs> İsim falan bekliyor galiba. İsim top side'da diye düşünüyorum ben de ama dakika dört oldu, gitti gelmiyor acaba. Adam yaklaşmıyor cidden lan hiç. Şaka gibi. Pasif bozulmasın diye adım dahi atmıyor. Kral. Farm al ya. İstersen LoL oynuyoruz. MOBA. Ha? Bu L P oldu herif. Ne bu L P oldu adam.
Arkadaşlarıma sevdiğim bütün oyunları öğreteceğim.
Aynen aynen ya, bence de. Aynen. Bence de kral. Onunla iki kilo falan yazın bana ya. Sen nasıl oynayamak sanırım. Ee, öldük. Allah için kes onu. Onu kesmezsen ne olur. Kes onu. Öldük lan. Ha kesemedi. Abi cidden var ya. Reality show. Kaçacak mı şimdi? Asist aldın mı? Almışım iyi bari. Okey tamam, word word tamam word word. T P'm var. Farm kaçmayacak word. Word word word. Ağlasma olur yazıyor. Ne oldu lan? Aa okey, sorun değil. Kayn'ın dört kili var Kayn'ın. Kanka ne oynuyor? Adam C S G O oynuyor galiba. Hmm, kudurtacağım bunu. Ne oluyor lan? Lee Sin sakin. Kes merkezi. Aa bir candaş oldu ya. Şöyle vardı tamam, Lee Sin bu site'de oynayalım. Kral sen şu regenini almam lazım benim. Aa kuleye bak, direkt koydu bize hit lan. Adam altı oldu, biz de altıyız. He. Öldün gibi sanki ya. Hı? Ee. Ezik. He, ne oldu oğlum? Şekil yapıyordun. Ne oldu? Genel öldü çocuk. Yolda öldü. Böyle vuralım abi. Q atalım. Oh. Kuşlara böyle yerin kardeş. Dikkat edeceksin. Adam çizerler. İyi, milyonlar çok gıcık durdu ya. Şunu alacağım. Kazma alalım ya da. yirmi beş A D mi iki yüz can mı? Hmm, iki yüz can tutar belki yerine karşı ama yirmi beş A D iyi dürttürür. yirmi beş A D alacağım. Jungle gelmese bir şey yapmaz bu ezik ya. Gerim sustu ya. Ne oldu Garen? Sustum bir. İki katı farm dip yedin. Bir de enayi seni. Bak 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 Tito dur sen dur. Dur bekle. Tito oldu, Tito oldu. Flash yok bunun.
Bir hapşırdım.
Kan gelse aslında sürekli keseriz ya. Neyse bakalım. Dur sen dur. Bunun mental patladı arkadaşlar. Mental aldık biz ya. Oo, stackler güzel geliyor. Bir var da atayım. Bu ne? Bunu keseriz ha. Ha gitti tamam okey. Bir anda dedim ki şey kesiyor galiba. Ne abi, ne istiyorsun ya benden?
Geliyor mu lan Lee Sin'in? Ha, geliyor mu Lee Sin'in? Flash'ın geldi mi Flash'ın? Ne oldu? Lee Sin mi geliyor kral? Adam oyuna say Lee Sin, Lee Sin var yüz yüz ya. Aynen.
Birkaç tombul gromp olsa da yesem.
Ee, kes sala. Aha. Aa, ölseydi iyiydi ya. <laughs> Çok iyi eğleniyorum şu an. Çok iyi eğleniyorum şu anda. Dive ya. Ultim var. Evlerdik ya. Neyse. Ne oldu ya Lee Sin? altı levelde gelsen iyiydi kanka. Ulti basıp keseceğim mi bunu ya?
Uçmak çok.
Adam ölmüyor lan. Öl lan. <laughs> Bir şeye bak. Aa, gelme gelme gelme.
Ağzına alma demedi mi?
Gelme. Gelme gelme. Gel buraya gel. Aha botum geldi. Gel buraya gel. Ezik seni. Durturur adamı. Aha ne oldu? Kick atıp uçup kick atacağım bana. Ne oldu ya yerin? Ne oldu ya? Ezik diyordun. Eşek seni. Nasıl delleniyor var ya. El hayat üstünden şu an. Kudurdu kudurdu. Ha. Bunu da aldık. Oh. Cam biçen nerede? Cam biçen. Cam biçen. Güzel güzel. Bir şey alamıyoruz ki. Bunu alalım. Kral fena ya. Güzel. Üçte birim kadar farm var neredeyse. Hmm. Şimdi lose alınca ne yapıyor acaba evde mesela? Şu an lose alacak. Ne yapacak acaba? Kaç kral adam geliyor size? Tık kötü base oldu ama okey ya. Lee Sin kudurdu baya. Çok fena kudurdu. Lee Sin var ya çıkmaz bizden, ben size söyleyeyim. Kesin abi şu salağa. Tertemiz oyun ya. Yerine şu an mental bitti. O artık daha dönemez oyuna. Tam doğrusuna vurduk. Aa öldü. Kim kesti? Canlı kesmiş. Okey sorun değil. Temiz. Abi flash atmış bir de. Çok iyi. Aa, herkesi kesti çocuk. Bir tık Zoe A D C kötü sadece ama neyse bakalım. Çözüm buluruz. Oh. Çok öndeyim lan şu an. Güzel. yüz tek yaptık. Top lose diyor. Bot eşit gidiyor ama farmda lose diyor. Okey ya bence. Taşırız. Uzadıkça taşırız. Var tamam.
Öldük. Ee. <laughs> Abi çok iyi ya. Çok iyi ya. Geliyorum geliyorum. Geldim geldim. Lose alacaksın. Ne oldu ya? Lose alacaksın yazıyordun kral.
Yoksa kötü hissedeceğim.
<laughs> Sen alacaksın. Sen alacaksın. <laughs> Aynen aynen. Bence de inanmaya devam et. Hmm. Güzel. Nice. Aynen. Oğlum çok güçlü lan bu çar. Yan yana kesiyor herkesi. Arkadaşlar midde oynanıyor, haberiniz olsun yani. Oynayamadım midde. Hemen botu aldık arkadaşlar. Koşalım. Yarın eşek gibi koşuyor çünkü. Jimart alacağım. Hmm, T P'li farmıma devam. Yapacak bir şey yok. Farm farm farm. Full stack abi. üç yüz, üç yüz yapsak yeter. Q attım hepsi ölecek. Ne oldu ya yarın? Gel. Gel bili bili gel gel. Oha tek atıyorum. <laughs> Tek atıyorum arkaya. Aa patlıyor. Güzel. Hmm, shutdown verirsen döner oyna bu. Hadi git lan. Git lan. Lee Sin yok ya. Adam öldü. Oha adam yok oldu. Nasıl ölmüyorsun ya sen? Bir can kaldı herif. Neyse. Ultimo söylüyor daha. Ultimo söylüyor herif. Lee Sin orada ama yarın gitti değil mi base'e? Adam bir wave aldı, base atmak zorunda kaldı.
Tükendi sanıyormuş.
Ha, o eksik de olur. Aslında böcek alsak.
Vermeme de izin verseler.
Gel bunu alalım. Gel bunu alalım gel. Onu bırak gel. Yardım edeceğim bebeğim sana gel. Gel onu, onu kesin o ya. Oh böceklerden sekiyor değil mi? Buna vuruyoruz. Okey buna vuralım. Takım canı az. Tamam. Mid farm etmek zorundayım. Yoksa yardım ederdim canım içi. Yarın ne yapıyorsun lan? Pervane yarın. Aha büyü de alamadı enayi. Güzel.
Yeryüzü, gökler ve alevler. Hepsine hükmet.
Vur. Go. Öldü burası. Go go. Kesemez miyiz ya? Ultim var, keseriz bence. Oyna buraya. Canları az. Go go go. Gir oğlum gir. Gir lan gir gir. E Q gir. Aha go. Tamam kral çık oradan. Hadi bay bay. Ölmedim herif. Ölmüyor. Kafayı yersin herif ölmüyor. Bir de git. Tamam toptayım bir de git bebeğim. Harbi salak bu adam ya.
Garip bir oyuncusun ya. G P. Mid var, buraya gidiyor. Neyse base'im ben, bu mal olayla durmayayım. Bu adam biraz salak arkadaşlar. Mid'e gidelim. Mid boş. Koşup araması lazım. Üstüme yanıma geliyor. Yani umurumda değilsin ya. Geberebilirsin yani. O kadar umurumda değilsin ki yani. Yanımda ölsem bile umurumda olmaz. Ha, geber salak seni. Hı. Öyle şey öyle şey. Kral ya vallahi. Çok kral oyuncusun kanka. Çok tatlı öldün. Toplu insan. <laughs> Toplu insan. Şekerim düşüyor. Şekerim düşüyor. Çıkıtayım. Sen. Ne yapıyorsun lan? Gel lan. Gelin burada mı ya? Tam bu base'i atamadı. Çok iyi oldu. Kule alacağız. Tek misin lan? Kral base atamadın. Neyse kule aldık. Okey. Sorun değil. Adam korksun diye attık arkadaşlar. Dalsaydı belki keser miydi? Yok, kesemez galiba da en azından gitti. Kuleyi de aldık. Base'lemem lazım benim şimdi burada. bin iki yüz oldu. Bak midde farm alınabiliyor kanka. Gördün mü? Bak vurabiliyorsun ya. Aferin lan. Öğreniyorsun ha. Kral ya. Vallahi çok kral oyuncu. Efsane oyuncu. Ama bot nasıl yeniyor lan burayı? Bizim botun yok etmesi lazım. Bu counterlıyor çünkü bütün skill'lerini. Yani bunun Q'sunu da E'sine counterlıyor. Hmm, ulti harcadık ama ulti geliyor. Çok sorun değil o. Ulti uçtayken çok vuruyor mu? Merkez tam orta çok vuruyormuş. Ha. G P ultiye bas istersen. Bariyeri var mı onun? Yok galiba. Aferin lan G P. Oynuyor ha bu oyunu. Samir nasıl kesemiyor G P mesela? Ben olsam keserdim. Ee, yansa yanma yok daha değil mi? Daha yanma gelmemiş. Şu kadim buff'ı gelirse oluruz ya. Kadim lazım bize. Oraya koşalım mı? Neyse kan kesiyor. Yarın win geliyor mu ya? Ha kral.
Burası kocamanmış.
Anlat bakayım win geliyor mu? Ha? Ha, anlat bakayım win geliyor mu? Win geliyor mu? Anlat bakayım ya bir öğrenek. Anlat bakayım win geliyor mu ha?
Ne varsa güzel kokuyor.
<laughs> Garen konuş lan. Nasıl kestik ama? Hiç şans yok adamların. Ay o da kulenin şeyini alayım ben parasını. Ne oluyor ya Garen? Ha, erkek seni eziksin deyip yatalak olan Garen'a her like arkadaşlar bir dislike. <laughs> Güzel güzel, şunu da alalım abi. Bot farm almam lazım benim. Bunu niye patlattın ki? Hı, oldu. Koşmak zorundayız. Adamları yakıyoruz arkadaşlar. Fena yakıyoruz hem de. Geliyorlar bana. Kaç. Ay. Aha! Canı tut oğlum. Aha! Tilt oldu iyice. Aha! Aha! Herifin mentali fena patlattık. Nasıl tilt olmuştur var ya. Neyse gidiyorum ya. Abartmayalım. Garen bebeğim. Kudurdun mu sen he yavrum? Oyna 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 oyna. Oyna oyna oyna. Girme ama o iş. Bum. Bum. Noah. Hasara bak. Ye oğlum onda. Geliyorum oraya, ultim var. Oyna ol. Aha. Oo, Battle kanatlandırır. Tık tık. Ah gitti küm küm gitti. Küm gitti bak geliyor. Aa saymadı. Nasıl ya? Saymadı oğlum. Geliyorum bebeğim, alacağım onu. Vurma ya, farma da stack alayım. Güzel. Yarın bir sustu ama değil mi? Yarın mute mi attın kendine? Oğlum mental patladı ya. Mid yarın misali kardeşim. Aha Lee Sin akıllı. Kanka salsan stack alsak da iyi olur gibi ya. Evet buff alalım. Ya maske alacağız. Maskeden sonra da ee, Valyan alacağız. Stekli stekli yakarak keseceğiz. Biz zaten pasiften yakıyoruz. Artı bir tane yakacak. üç x yakacağız. Bir şey gibi düşün yani. Aha oyna abi. Oyna abi. Oyna oyna oyna. Oyna lan oyna. Oyna lan. Oyna oğlum. Bir koysam ki hepsi ölür. Of of. Ne biçim yakıyor uçar oğlum. Arkadaşlar bunu oynayın ya midde. Harbi güçlü. Midde kazanıyor çok rahat. Her matchup'ı kazanıyor. Az önce video çekerken Z matchup'ını kazandım. Kısa olduğu için çekmedim. Bu da kısa olacak nerede? Yine yok ediyoruz oyunu. İki maçtır yok ediyorum oyunu. Kısa oluyor maçlar ya. Harbi yok ediyor acı. Her matchup'ı yeniyor. Zed'i tokatlıyor ya midde o derece. Of vur abi. Stack her yerden stack al. Şuradan stack alalım. Kaç oldu? iki yüz elli. Abartmayın abartmayın ya. Uzasın da bari şöyle full item görsek diyeceğim de adamlar hemen şey modda, yok etme modunda. Zınk.
Zınk. Uf, ne güzel kasıyor stackleri ya. Zınk. Var mı bir destek kasacak? Güzel. Maske bitti bizim. E de güzel vuruyor. Şunu yap, adamın yüzde altısı işlemekte gerçek hasar veriyor. Oh. yüzde altı buçuğa da tek atıyor. Bayağı iyi. Çok iyi. Çok iyi. Maske de alalım abi. Güzel alalım. Güzel. Kuşak. Her şey bak. Stack alacağınız her şeye koşun. yüz altmış iki stack'imiz var yirmi dakikada. Mükemmel bence. Şöyle vurun abi giderken hızlı koşmak için. Burada şey varsa onu da vurun. Paket nakittir abi. Ben burayı hızlı kestim. Buradaki stacklere koşuyorum. Ee, kaçtı. Vuralım bir tane. Bir tane daha vuralım. Sonra Q atamayıp istiyorsun. Tertemiz. iki yüz yetmiş. Burada bir şeyler dönüyor. Bize ölsün ya. Oyun uzasın abi. Böyle olmaz. Ölmüyorlar abi. Hah, sonunda öldü bittileri. Buraya almaya gerek yok. Vurayım lan sana Samira. Lee'sini keseyim mi? Lee'sini keselim. Lee'sini kesek ya. Lee Sin tilt de bayağı iyice tilt olsun o kovalarken.
Anne, kaybolduğumda beni küçük ve tatlış bir
Vuralım ona. Gelelim Lee Sin'cim. Ama çaldım bebeğim ya onu. Neyse. Yani çaldın. Vallahi çaldın yani. Ayıp ettin söyleyeyim. Ayıp ettin kral. Ne alalım? Şey geliyor. Teleport geliyor. Bir parayı toplarsak maskeyi de alacağız. Bunu yakıyoruz abi. Zınk. Aa, az vurdu. Bir daha bir daha bir daha. Tam yetti süresi güzel. Zınk. Teklere bak. üç yüz tek yaptık lan. Ay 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 ay. iki yüz seksen yedi. Kaç? üç yüz gold lazım. İyi, farm yetişmem gerekiyor. Koş Dutchman koş. Maskeyle beraber arkadaşlar maksimum bir de şu da Madiyaran da köpek gibi yakma hasar verdiriyor. Ama olay stack'te burada ya. Burada yavaş yavaş stack alacaksınız speed push'la. iki yüz doksan iki oldu stack'imiz mesela. Şu yak şey alalım abi. Burada ward var. Şuradaki wave'i de alalım. Gelen wave'i. Ölü, öldürürler mi sizce? Yok ölmeyiz. Ölür müyüz lan? Çok deli yakıyor. Yakma çok deli. Bir de uçabiliyor ya. O bayağı O P abi. Onu söyleyeyim yani. Her şey alıyorum bir de. Bütün her şeyi alıyorum. Yarın bir sustu niyeyse. Düşecek ki. Güzel. Güzel. Ejderleri de almışız. Takım oyunumuz bayağı iyi lan. Ama yani bota yatırım yapsa Lee Sin bizi oynadığı kadar o bot lane açarlardı. Bizim içeride yakalanmıyor çünkü. Ama bota geleceğim şimdi. Ultim var. O ölecek. Şimdi geliyorum abi, izleyin. Sadece bir item eksik hasar izleyin. Maç bitecek çünkü.
Execute, execute, execute. Garen geldi mi win? Easy. Ezik. Ne oldu ya? Garen mi sustu aga? üç yüz tek yaptık hacı. Kaç yüzde kaç? Yüzde sekiz. Yakma hasarı. Yüzde sekiz. Bitirme oğlum ya. Niye bitiriyorsun? Dur tekleyek ya. Ulan salsa da teklesek. Neyse bizim takım neyse şey şeyler olacakmış. Hemen bitirmeye çalıştı. Kuleler açıyorlar filan. Uzasaydı eğlenirdik de. Yani gördüğünüz gibi inanılmaz güçlü. Bunu deneyin. Bu bozuk arkadaşlar. Bu hile. Hile gibi. Yani tek kasıyorsunuz. Tuşla başlıyorsunuz. Zaten fight da yüzde sekiz buçuk şey yakıyor. Yüzde bilmem ne kaç maske yakıyor. Yüzde bilmem kaç da şu yakıyor. üç x yakıyorsunuz adamı. Artı vadi yanından yüzde on altı daha da fazla vuruyorsunuz. Ulti de vuruyor derken adamlar bir anda siliyorsunuz arkadaşlar. Ve çok rahat stack atıyorsunuz. Mid'de olduğunuz için hani kafanızda birebirsiniz. Dürten yok. Botta support duty, o bu tür yok. Mid'de de gank yerseniz E atıp kaçıyorsunuz. Hem de çok fazla vuruyor. W'su mesela hani seksen doksan vuruyor. Lane'e de çok rahat kazanıyor. Her şeyden çok iyi. Deneyin diyorum. Size şöyle.